Minişler kuaförde. İstek video. Ay, ben şuraları yapayım. Düzenli olsun. Birazdan müşteriler gelir zaten. <laughs> Evet, bu yemekleri de koyduk. Şimdi ben diğer müşterilerimiz için yine yemekleri hazırlayayım. Bak gerçekten doğru söylüyorum. Bu kuaför harika bir yer. Ben buraya hemen hemen her gün gelirim. Her neyse hadi gel. Hı, tamam o halde. Ee, Güneş. Güneş. Aa, pardon şey ben e, bir bilgisayara dalmışım da hesap yapıyordum. Ha, öyle mi? Şey bu arada yanındaki yeni arkadaşın da kim böyle? Arkadaşım onunla da ye- yeni tanıştım. Adı Pengi. Aa, ismin güzelmiş Pengi. Teşekkür ederim. Tam bir penguene göre değil mi? Aa, evet her neyse siz ne istiyordunuz acaba? Biz arkadaşımla bana e, bakım yapacaktık. Evet, bir idaretten bana e, manikür yapacaktık değil mi? Hı hı hı. Tamam o halde. Senin indirim kartın vardı. Zaten az bir şey istemişsiniz. Size özel de indirim yaparım. Yani fiyat bayağı düşük olur merak etmeyin. Evet siz kuaföre gidebilirsiniz. Tamam sağ ol Güneş. İyi ki varsın. Hı, bir şey değil. Aa, ee, Boncuk. Ha efendim. Şey diyecektim ben ya burası benim bildiğim kuaförlerden birazcık daha farklı da. Yani acaba yeni nesil kuaförler böyle mi oluyor? Şey aslında değil ama bu kuaför birazcık farklı. Öyle mi? Evet zaten o yüzden her gün ben bu kuaföre geliyorum. Aslında bir de saçımı yaptırmak için. Çok süslü birisiyim ama bu kuaför çok güzel bir yer. Peki bu gördüğüm şey ne işe yarıyor? E, bu mu? Bu minişler saçlarını falan yaptırırken bazen canları yiyecek çekiyor ve buradan istedikleri yiyeceği alabiliyorlar. Hem de ücretsiz. Öyle mi? Ne güzel. Hı hı. Hadi gel. Aa, hoş geldiniz Boncuk. Ee, hoş bulduk. Ee, yanındaki bu kişi de kim böyle? Ama ben onunla daha yeni tanıştım. Yani yeni arkadaşım. Adı da Pengi. Merhaba. Ee, merhaba, tanıştığıma memnun oldum. Kuaföre ikiniz hoş geldiniz. Evet, ne yaptıracaktınız? Biz mi? Biz şey, arkadaşımla bana e, bakım yapacaktık. Bir de bana ayrıyetten manikür yaptıracaktık. Hı hı, ben manikür sevmem. Tamam o halde siz koltuklarınızı seçin. Ben e, malzemeleri hazırlıyorum. Hı, tamam gel. Hı. Ben şu koltuğa geçeyim istersen. Sen hangisini istersin? Bana fark etmez. Ben bunu oturacağım. Hı hı.
Tamam, ben de buna geçeyim o halde. Hmm. Dilimde biraz karışıklıklar mı var benim? Neyse, bakım ona iyi gelir değil mi? Puantiye. Hmm. Aa, efendim. Ne oldu? Ben şey diyeceğim. Şey, yeni bir müşterimiz geldi. Ona sen bakabilir misin? Ben de boncuğa bakacağım. Evet, çünkü iki kişi, çünkü iki kişiye bakamam. Hı, tamam o halde. Ee, ne yaptıracaktı? Bakım. Tamam, sadece bakım mı? Hı, ben bunları hazırlayayım. Hı, ben de öyle. Hı hı. Evet. Hoş geldiniz. Aa, hoş bulduk. Hı, İsterseniz yiyecek bir şeyler verebilirim. Aa, iyi olur aslında. Tamam o halde hangisini isterseniz isterseniz siz bakın. Ee, bilmem ki. Tamam, sizin için ben seçebilirim. Ne kadar iyi bir kuaförmüş burası böyle. Hı, hayatımda böyle yer görmemiştim doğrusu. Hmm, evet. Bir penguen ne sevebilir? Bence en güzel bu. Hı hı. Au. Şöyle yapalım. Ha, evet, buyurun. Şöyle. Hmm, teşekkürler. Hmm. Tamam, bu arada bakımınıza başlayayım. Siz yiyebilirsiniz. Hı hı. Hmm, evet. Pst, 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 pst. Hmm, evet, şimdi başka bir şey yapalım. Ee, bir şey soracağım. Ee, evet. Şu e, fotoğraftaki kimler? Yani neden buraya asmış ki? Şey, onlar benim akrabalarım, yani ablalarım da denilebilir. Aa, öyle mi? Hı hı, onlar Almanya'da yaşıyorlar. Yurt dışında deniz kenarında çekilmiş bir fotoğraf. Aa, öyle mi? Ne güzel. Hı hı. Her neyse, biz devam edelim. Evet, bakımım bitti. Şimdi sıra pedikürde. Tırnaklarını şöyle uzat. Hı, tamam. Evet, sizin işiniz bitti. Aa, teşekkür ederim. Ben bunu yiyeceğim boncuğu bekleyene kadar. Tamam, siz bilirsiniz. Ben buraları düzeltmeye devam edeyim. Hmm. Şey, e, bana acaba takı takabilir misiniz bir defa? Yok, rengimin değişmesini istiyorum. Aa, tabii ki. <laughs> Birazcık da bal rengi. Tamam, ayarlayabiliriz. Hı hı. Evet Boncuk, oldu, hazırsın. Ha, çok teşekkür ederim. Bu arada yeni saç tokan güzelmiş. Ha, teşekkürler. Hadi gel. Hı, benim yemeğim de bitmişti. Ay, yemek mi yedin? Hı hı. Ah, hadi gel. Bu arada teşekkürler Puantiye. Aa, <laughs> sorun değil. Hı, hadi gelin. Ee, şöyle gidelim. Evet Güneş, bizim işimiz bitti. Tamam o halde. Kartın da vardı senin değil mi? Hı hı. O halde sadece on iki mini, e, on iki mini kuruş tutuyor. Hı, tamam. Buyurun. Hı. Hı, teşekkürler. Ertesi gün yine gelmeyi unutma. Harika tarifelerimiz ve bu arada saç tebeşiri geliyor yani. Hmm, bu anı kesinlikle ka- kaçıramam. Değil mi? Dilim tutuldu. O kadar heyecanlandım ki. Hı hı. Saç tebeşiri mi, o da nedir? Yani kesinlikle sen de benimle geliyorsun, görürsün. <laughs> Hadi gel. Hı, tamam. Evet. İşiniz bitmiştir hanımefendi. Ay, çok teşekkür ederim. Buraya bayıldım. Ve bu arada ben yemek yiyeceğim birazcık. Hmm, şunu mu alsam şunu mu? Hmm, ben sadece bunu yiyeceğim. Teşekkürler. Hmm. Ay kusura bakmayın, ben çok sakar biriyim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Aa, hiç önemli değil, ne demek. <laughs> Neyse ben bunu yiyip gidiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.